Sarı lacı sokaklar, bizde başlar hikaye. Kadıköy bir mabet ve kralım bu sahne. Hey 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 hey. Yıkılmaz bir kaleyiz, kimse bize denk değil. Fenerbahçe yolunda koşuyorum tek değil. Hey hey hey. Sahamıza çıkınca hisset toprağını. Kadıköy yutar seni, denk al o ayağını. Formamın tarihi taşıyor gururunu. Fenerbahçe kabustur, kaçırır huzurunu. Küllerimizden doğar yine zafer geceleri. Fenerbahçe her gece hecelerim. Bizde vazgeçmek yok, düşmez omuzlar. Lefter Oğuz de Souza yükünü omuzlar. Sarı lacı sokaklar, bizde başlar hikaye. Kadıköy bir mabet ve kralım bu sahne. Yıkılmaz bir kaleyiz, kimse bize denk değil. Fenerbahçe yolunda koşuyorum tek değil. Hiçbir şeye değişemeyiz kalbimizde yanan ateşi. Adın yazar gökyüzünde Fenerbahçe, Fenerbahçe. Bugün de günlerden Fener, unutma bunu. Bir devin adımları titretir her yolu. Bize karşı duran her takımın sonu belli. Son düdük çalar, tabelada biziz eceli. Çocukluğumdan beri tek renk bu, kalbimde bir aşk bu. Açıklanmaz hiç kelimelerde. Sonsuza kadar yaz adı gönlümde. Fenerbahçem benim, tek gerçek kaderimde. Sarı lacı sokaklar, bizde başlar hikaye. Kadıköy bir mabet ve kralım bu sahne. Yıkılmaz bir kaleyiz, oh, kimse bize denk değil. Oh, Fenerbahçe yolunda koşuyorum tek değil. Hey hey hey. Sarı lacı sokaklar, bizde başlar hikaye. Kadıköy bir mabet ve kralım bu sahne. Yıkılmaz bir kaleyiz, oh, kimse bize denk değil. Oh, Fenerbahçe yolunda koşuyorum tek değil. Hey hey hey.